Selam herkese, tekrar birlikteyiz. 50 player pick'ten sonra şöyle bir tots garantili paketimiz, bir de 90 plus tots garantili paketimiz var. İlk önce şu tots garantiliyi bir açalım. Bakalım ne gelecek. İngiliz sol bek Chelsea mi diyecektim, değil. Şimdi ya bir dakika. Ah. Davis vardı bende, inşallah kullanmışımdır. Kullanmamışım. Tamam, hemen kullanalım o zaman ikonun bir görevine. Hızlıca geleyim ben. Evet. Paketi bir tanesini. Evet, verdik. Hemen kadro kurma görevine ikon için. Şu 90 Plus'ı da açalım. Hadi bakalım, ver güzel bir şey. Boniface. Nijerya başka kim olabilir? Çünkü çok fazla mini release oldu. O arada dedim başka bir şey mi yaptık? Okey yani, okey. Daha iyisi tabii ki bekliyorduk ama yani Boniface'de kötü diyemem. Kadroya giremeyecek ama olsun. Yani 1.93 için driblingi hiç fena değil. Denge çeviklik de hiç fena değil. Hız hiç fena değil. Şut gayet iyi. Şut gücü, bitiricilik bayağı iyi. Fizik zaten çok iyi. Yani denenebilir. Değişik bir kart. Drogba gibi görünüyor. Drogba'nın Winter Wild Card etkisi gösterebilecek bir kart gibi görünüyor. Oo, bu arada Boniface 2000'li mi ya? Oo, kendimizi iyice yaşlı hissettik yine. 15 yaş fark var Boniface'le benim. Neyse. Hemen ikonu yapalım. İkonda görüşelim. Evet arkadaşlar, iki tane ikon player pick yaptık. Bakalım, vatana millete hayırlı olsun. Çoğu futbolcuyu verdik. Hala bir tane bile yapabilecek bir şeyim var. Oyuncu grubu var elimde para harcamadan. Ama buradan çıkanlara göre belki sonrasında bir daha yenilerim. Bu videoya da güzel bir like gelirse ya da beğeni gelirse sonrasında diğerini tabii ki yapmayı düşünebiliriz. Yine hadi şey olsun, adettendir. Şaşıran bir Tolga koyalım şuraya. Böyle yapalım. Şimdi ilk pikimizi açalım. Ekranı yine kapattım ben. Böyle buradan bir kesip bakayım.
Heh, tamamdır. Hemen şöyle bir tık hızlandıralım. 74 fizik. Defans kötü olması iyi. Dribling'in böyle olması hiç güzel değil. Yani çer çöp bir kart, hiç düşünmeye bile gerek yok. Ortalama bir forvet. Forvet. Riquelme. Zaten Riquelme gelmemesi imkansız bana. Her şeyde Riquelme açtım. Tüm piklerde Riquelme açtım. En son video paylaştım, orada görebilirsiniz. Hepsinde Riquelme çıktı. Yine kafa isabeti fazla olduğu için bu da büyük ihtimalle işime yaramayacak. Kafa 99 olup mutlu olduğum bir adam galiba çıkmadı yanlış hatırlamıyorsam. Yani uzun boylu bir arkadaş, yine özel kartlar olduğu için çok değişik statslar, özellikler çıkabiliyor. Dengesi yine fena değil boyuna göre galiba. 90 şut var. Normalde Henry falan gibi bir şey olması lazım da Henry değil tabii. Farklı oynanmış bir kart. Hangisi acaba? Klose falan gibi bir şey mi diyecektim. O Larsson ben. Larsson. Ya cidden mi ya? Bunu şöyle bir kenara alalım. Bakalım. Birini oynatmayacağım da. Hadi şu olsun yani. 90-90 fark etmez. Farklı bir kart görmüş oldum. Diğer bir gelelim. Şöyle bir tıklayalım. Bunda tamamdır. Fiziksel 91, dribbling 88, ya bek ya stoper. Yani stoperdir büyük ihtimalle. Derken orta saha da olabilir böyle giderse ki orta saha. O komple bir oyuncu. Şutu yok. Üzdü. Reaksiyon. Yani böyle oynanmış kartlar olduğu için yani Klose ya da işte böyle görünce tabii bir Gattuso yok bilmem ne diyesi geliyor insanın da fizikte şey olduğu için güç, dayanıklılık, zıplamayı, agresiflik çok yüksek. Gattuso, Roy Keane, ah Roy Keane de aklıma gelmişti, ismi aklıma gelmedi yani. Gözüme geldi de aklıma gelmedi ismi. Mesela kafa isabeti şurada keşke olmasa bu iyi bir kart diyebilirdik. Diyebiliriz yine ama bu tarz oynanmış kartlarda en az 93-94 hani fantastik adamlar için önemli dribling'de. O yok. Pasta düşük. Çok değişik bir kart. Yine uzun boylu bir kart. Yani Abi şaşırdım. Denge ve çevikliğin ovanın bu kadar düşük mü ya? Ya Winter Wild Card hala niye koyuyorsun? Harbiden neden koyuyorsun? Biraz önce iki tane Winter Wild Card, şimdi Winter Wild Card. Hah, sonunda. Sonunda düzgün bir kart olma ihtimali var. Bak, kafa isabeti düşük eşittir düzgün olma ihtimali olan bir kart. 93, 90 süper. 92 çok iyi. 90. Bu bunu ver mi? 90. Rivaldo, Bergkamp, Arben. En düzgün yükseldiğim kart bende var. O ikini seçeceğiz. Yani hemen bakıyoruz, iki tane FUT Birthday seçtik ama en kötülerden olabilir. Yani 55K diyelim. Şu arkadaşa da 70K diyelim. 120K civarında iki kartımız oldu. İkisi de hiçbir şekilde ama giremeyecek var. Yapacak bir şey yok. Gelen, izleyen herkese teşekkürler. Bu hayal kırıklıkları dolu videolardan sonra bir like'ınızı, desteğinizi alırım. Hala kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.